Değerli Defne halkı, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle e, rahatsız olduğum için sesim kötü çıkıyor. Herkesten özür diliyorum. Değerli Defne halkı, bugün size çok önemli bir konudan, utanç verici bir durumdan bahsedeceğim. Değerli Defne halkı, herkes çok iyi biliyor ki seçime girdiğimiz ilk günden bu yana halkımızın sorunlarını gücümüz oranında ifade etmeye, sorunların çözümüne ilişkin öneriler sunmaya çalıştık. Bu konuda mücadele yürüttük, hala yürütüyoruz. Hiçbir zaman güçlünün, haksızın, para babalarının yanında yer almadık. Değerli dostlar, değerli halkımız, mevcut zihniyet tarafından bu hafta içinde meclis üyelerimiz aranarak görüşme talep edilmiştir. Bazı meclis üyelerimizle görüşme talep eden mevcut zihniyetin temsilcileri bizim meclis üyelerimize ahlaksız tekliflerde bulunarak saf değiştirmelerini istemişlerdir. Fakat meclis üyelerimiz dik duruş, durarak, onurlu durarak kendilerine gereken cevabı vermiştir. Buradan kendilerine Defne halkı adına ve e, çalışma yürüttüğümüz bütün grubumuz adına teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, keşke bu görüşmeler Defne'nin menfaatleri için yapılsa. Keşke projelerin geliştirilmesi Defne'nin sorunlarının çözülmesi için yapılsaydı. Bu ahlaksız teklifleri yapanlara buradan şunu söylüyorum. Demek ki siz iyi niyetli değilsiniz. Demek ki hizmet üretmeye gelmemişsiniz. Demek ki sizin halkımızdan saklamak gereği duyduğunuz şeyler var. Bunu net bir şekilde ifade etmek isterim ki bizde size satılacak hiçbir insanımız yok, hiçbir meclis üyemiz, hiçbir arkadaşımız yok. Ve yine net bir şekilde ifade etmek isterim ki halkımızın seçimlerde bize verdiği muhalefet görevini en üst perdeden yapmaya devam edeceğiz ve sizinle asla yanlışlarınızla asla uzlaşmayacağız. Bakın, ilk günden dediğim gibi doğru yaptığınız her şeyi alkışlarız ama yanlışlarınızla asla uzlaşmayacağız. Denetim görevimizi sonuna kadar yerine getirip halkımızdan aldığımız her bir oyun hakkını vereceğiz. Defne halkına derin ve sonsuz bağlılığımızla bütün halkımızı saygı ve sevgiyle selamlıyorum.